Fotosentez.
Fotosentez kloroplastlarda gerçekleşir. Bir bitki hücresinde yaklaşık 30-40 kloroplast vardır. Kloroplastlar stroma ve grana adı verilen iki kısımdan oluşmuştur. Granada fotosentezin ışık reaksiyonları, stromada ise enzimatik reaksiyonlar gerçekleşir. Fotosentez sonucu oluşan moleküller oksijen suyun parçalanmasından meydana gelmiştir. Su yerine hidrojen sülfür kullanan bakterilerde kükürt açığa çıkması oksijenin kaynağının su olduğunu göstermiştir. Fotosentez ışık reaksiyonları ve Calvin devri reaksiyonlarından oluşur. Işık enerjisiyle hareketlenen elektronlar NADP tarafından yakalanır. Ayrıca ATP sentezlenir. Calvin devrinde ATP'ler endotermik reaksiyonun enerji ihtiyacını, NADPH ise glikoz sentezi için hidrojen ihtiyacı karşılar. Işık elektromanyetik bir enerji çeşididir. Hayat için önemli olan ve gözle görülebilen ışık dar bir aralığa sahiptir. Işığın dalga boyu kısaldıkça enerjisi artar, dalga boyu uzadıkça enerjisi azalır. Işık foton adı verilen belli bir enerjiye sahip parçacıklardan oluşur. Klorofil değişik çeşitleri olup en önemlileri klorofil A, klorofil B'dir. İki farklı molekül farklı spektrumdaki ışıklar emer ve eriyebilme ortamları farklıdır. Klorofil A'da bir oksijen atomu klorofil B'ye göre eksik, iki hidrojen atomu fazladır. Klorofil A ve B belli ışık emme özelliği gösterirler. Karotenoidler bitki ve hayvanlarda yaygın şekilde bulunan kırmızı, sarı, kahverengi renkte lipid bileşiklerdir. Klorofil ve karotenoidler kloroplastlarda aynı proteine bağlanıp fotosintin adı verilen bir bileşiği oluştururlar. Karotenoidler fotosentez için önemli belli dalga boylarındaki ışık enerjisini absorbe ederek klorofile aktarması, böylece fotosenteze yardım etmektir. Fotosistem merkezleri. Fotosistem merkezleri birkaç yüz klorofil A, B ve karotenoidlerden meydana gelen anten komplekslerdir. Bir foton klorofil molekülüne çarptığında fotonun enerjisiyle elektron daha yüksek enerjili bir düzeye çıkar. Bu elektron tekrar eski kararlı durumuna dönerken aldığı kadar bir enerji çevreye ısı, floresans ışık şeklinde etrafa yansıtır. Fotosistem merkezlerinde ise uyarılmış elektronlar elektron taşıyıcı sistemlere aktarılarak elektronların tekrar eski durumlarına aniden dönmelerine izin verilmeyerek ATP ve NADPH yapımı sağlanılır.
Tilakoid zarlarda iki çeşit fotosistem merkezleri vardır. Fotosistem 1 P700 olarak bilinir ve 700 nm ve daha uzun dalga boyundaki ışıkları absorbe eder. Fotosistem 2 ise 680 nm boyundaki ışığı absorbe ettiğinden P680 olarak bilinir. Fotosistem 1 2'ye göre daha az klorofil B içerir ama aynı sayıda klorofil A'ya sahiptir. Anten merkezlerinde karotenoidler yardımıyla absorplanan ışık enerji sonunda merkezde yer alan klorofil A molekülüne gelip oradan birincil elektron alıcısına aktarılır. Devirsel olmayan elektron akışı. Fotosistem 2'den kopan elektron, elektron taşıma zinciri ile fotosistem 1'e ulaşır. Bu sırada ATP yapılır. Fotosistem 2'nin elektron ihtiyacı sudan sağlanır. Fotosistem 1'den kopan elektronlar NADPH sentezi için kullanılır. Devirsel elektron akışı. Fotosistem 1'den kopan elektronlar tekrar eski durumlarına dönmesi olayı devirseldir. Sadece ATP yapımı gerçekleşir. Bakterilerde yoğun bir şekilde gerçekleşir. Yüksek yapılı bitkilerde ise devirsel fotofosforilasyon daha az oranda gerçekleşir. Işık reaksiyonları sonucu gerçekleşen elektron akışı sayesinde H iyonları tilakoid boşluklarda birikir. H iyonları iç bölgeden stroma ATP sentaz molekülüne sayesinde aktarılırken ATP sentezi gerçekleşmiş olur. 1 molekül CO2 için 2 molekül NADPH için 3 molekül ATP'ye ihtiyaç vardır. Mitokondri ve kloroplastın her ikisi de yüksek H iyonu konsantrasyonundan düşük H iyonu konsantrasyonuna doğru gerçekleşen difüzyon sayesinde ATP yapımı gerçekleştirirler. ATP yapımı yönünden bu iki organelin birbirine benzemesi ortak evrimsel bir kökene sahip olduklarını gösterir. CO2 5 karbonlu RuBP tarafından alınır ve Rubisco denen bir enzim yardımıyla 2 mol 3 fosfogliserata dönüşür. Calvin döngüsü sırasında ATP ve NADPH kullanılır. Yeşil bitkilerdeki değişik fotosentez tipleri. Karbondioksit seviyesi azaldığında, örneğin sıcak günlerde stromalar kapanır. Rubisco döngüsel reaksiyonlara giremez ve Calvin devri kesintiye uğrar. Buna fosforespirasyon denir. Ayrıca Rubisco CO2 yerine oksijenle birleşir. Çoğu bitkiler C3 bu gruptadır. Şeker kamışı ve mısır gibi bitkiler ise C4 yolu olarak adlandırılan bir yolu izlerler. CO2'yi önceden biriktirirler. Bu bitkilerin mezofil hücrelerinde Calvin döngüsü gerçekleşmez. CO2 PEP olarak adlandırılan bir bileşke birleşir ve malata dönüşür. Daha sonra demet kını hücrelerine aktarılır. Malat burada Calvin döngüsüne girer ve CO2 oluşur. Burada biriken CO2 atmosferin 10 katına kadar ulaşabilir. Böylece fotorespirasyon engellenmiş olur. Yüksek ışık ve sıcaklık altında fotosentezin durması engellenmiş olur. Cam bitkilerin grubunda ise kaktüs ve agave yüksek sıcaklık ve susuzluk bu bitkileri etkiler. Gündüz vakti stromaları kapatmak zorundadırlar.
Fotorespirasyonu engellemek için geceleyin stromaları açarlar. CO2 bağlar ve malik asit kofullarda depo edilir. Gündüzleyin ise stromaları kaparlar, terlemeyi engellemek için ve malik asitten CO2 elde ederek fotosentezi gerçekleştirirler. Geceleyin C4 yolunu, gündüzleyin ise Calvin döngüsünü gerçekleştirmiş olurlar. Sıcak iklimlerde yaşayan bitkilerde görülür. Düşük CO2 yoğunluğunda fotosentez yaparlar. CO2 mezofil hücrelerinde döngüsel reaksiyonlara girer. Yüksek O2 yoğunluğunun fotosentezi durdurması böylece engellenir. Cam bitkilerinde bütün gece stromalar açıktır ve gündüzleri kapanır. Geceleri aldıkları CO2'leri organik asite çevirirler. Mezofil hücreleri organik asitleri kofullarda depo ederler ve gündüzleri ise stromaları kapanır ve fotosenteze başlar. Kaktüs, ananas gibi bitkiler örnek olarak verilebilir. Doğada bitki türlerinin yaklaşık %85'i C3 bitkileri, %5'i C4 bitkileri ve %10'u da cam bitkileri oluşturur. CO2 etkisi, ışık şiddeti, sıcaklık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.